Güneş bu bir başka doğar. Komando bu, düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin el bacılar. Her Türk, her Türk asker var. Hayır, Binlerce cana kıyıldı, acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler. Duyun ey düşmanlar. Şehitler. Şehitler olmazsa son bölümler. <laughs> Hayırlı isteyim. Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye? Siz söyleyin komandolar. Her şey. Her şey onlar için. Hayır dostum. İşte komandolar, işte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda. Bin canım olsa bin kez veririm yoluna. Vatan! Vatan!